Hello YouTube. <laughs> Bugün farklı bir giriş yapayım dedim. Bugünkü amacımız kafa topu ee, ikide sadece ve sadece Şahin lider ile birlikte maç yapacağız. Sadece Şahin liderle maç yapacağız. Bugünkü konseptimiz bu. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şurada hediye kutusu gelmiş. Onu alalım. Video için saklıyordum ben de onları. Şunu alalım. Evet, aldık. Şunu da aldık. Hemen şu paketi açak. Yıldız, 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 yıldız. İki tane yıldız çıktı. Ağacı. Tamam, tamamlandı, tamamlandı. Yükseltilebilirmiş. Tamam. Bugünkü videonun konsepti kafa topu ikide Şahin liderle oynayacağız arkadaşlar. Ben Yaramaz X Y M B, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi istiyorsanız maçlara başlayalım. Ercan abi açık mı Ercan abi? Genelde ben maçları Ercan abiyle birlikte oynamayı <laughs> seviyorum. Hadi başlayalım. Güçleri kontrol edek. Yani bir tane güç yükseltek. Şunu yükseltelim. Ya da bu sohbet edek tarzında mı oynasak bilemedim ki ama ya. En iyisi biz bildiğimiz yoldan gidelim arkadaşlar. Maçlarda susam öyle, öyle oynayalım, daha iyi oluyor. <laughs> Hem dinlenmiş oluyorum. Pek konuşkan birisi değilim ama devam edelim. Bugün Şahin liderle birlikte tekrardan <laughs> birinci lige alacağız. Gene ikinci sıradayız. Olsun. Hemen birinci lige alalım.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve karşılaşma başladı. Çok hızlı bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Gol geldi, gol geldi. Üstten gol peşinde.
Allah ne verdiyse savunuyor. Alta doğru vurdu. Direkleri dövüyor. Vurdu ve gol. Buzladı. Buzu tekmeyle gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel. Büyük kaleyle gol yememek. Büyük kale ve işte gol. Çekişme had safhada. Oyuncuların hala kullanmadıkları süp top ağlarla buluştu. Alttan gol amaçlıyor. Yeni atak öncesi topu sekti. Çivi gibi çaktı. Yine alt tarafa doğru vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Maç şimdi beş dört. Beraberlik için baskı var. Direkt geçit vermiyor. Havadan vuruş. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Ayağının içiyle vurdu. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler Sub-Zero misali buzlandı. Rakip buzu kırmadan golü. Farkı çift gol geliyor. Bir değil, iki gol. Gol, gol. Şansını üst taraftan deniyor. Kafa vuruşu geldi. Alta doğru vurdu. İyi bir vuruş gelmedi. Allah'ım bu nasıl savunma? Maç çok heyecanlı gidiyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ceza sahasına doğru maçta son anlar. Hakem işte son düdük. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Oh, son anda maç. Son anda Allah'tan süre bittiydi arkadaşlar. Vallahi da süre Allah'tan erken bittiydi. Yoksa yandık. Hakuta makata olduk. Devam edelim. Bugün sadece Şahin liderle oynayacağız. Bir sonraki bölüm karakter paketimi açarız. Bir şeyler mi yaparız bilemeyeceğim ama bu video konsepti Şahin liderle oynamak ve birinciliği kazanmak. Let's go.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Bakalım kim önce davranacak? Maç golle başladı. Ceza sahasına doğru. Kafayla şut çıkardı. Kaleye baktı ve şut çıktı. Buz kesti. Kendi kalesine attı. Oradan golü var. Direkleri dövüyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, gol. Havadan vurdu.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor. Bu maç sürekli direği dövüyor. Fark açıldı ama maç doksan saniye. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Vurdu ve gol. Şimdiden goller yağdı. Şimdi ateşli bir ve top ağlarda. Yukarıdan gol peşinde. Artık kalan son kırk beş saniye. Fark gittikçe açılıyor. Güzel şut. Süper kurtarış. Yok böyle bir gol. Şansını kafayla denedi. Direkt geçit vermiyor. Maçın son otuz saniyesi. Top kendi ağlarında. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafasıyla vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Her top ellerinde eriyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Havadan vuruş. Kalesini gole kapadı. Ağları deldi. Bu olmadı. Maçı bırakıp kaçtı.
İşte böyle maçı kaç, maçtan kaçırlar adamı. Çaktı beni arkadaşlar. Baya güzel şeyler çıkıyormuş ya. Devam edelim.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? İlk gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Vücudunu siper ediyor adeta. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maç bir bir. Oradan golü var. Süper bir gol. Direkt. Güzel şut. Gol geldi. Gol geldi. Sihirbaz topu kaybetti. Hayır, hayır tribün. Maç top alev direğe çarpsa direkt yamul. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Kafa vuruşu geldi. Mükemmel bir kafa golü. Havadan vurdu. Her şeyi kur- büyük kafa kullandı. Tehlikeli atak. İşte gol. İşte gol. Anlaşılan oyuncu buz kesti. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Gol, gol, gol. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Ve son kırk beş saniyenin içerisinde gol, gol, gol. Gol olup yağıyor. Golü üstten arıyor. Bir kafa ve gol. Güzel çıkardı. Üstten gol peşinde. Topu kendi direğine çarptırıyor. Gol!
Gol! Süper güç çivi gibi çaktı. Oradan golü var. Ağları deldi. Ambulans nerede? Oyuncu bayıldı. Top, top direkten döndü. Top ağlarda ve gol. Güzel şut. İyi kurtardı. Gol, gol, gol. Kafayla şut çıkardı. Üstten gol peşinde. O nasıl bir şut? Ve son on saniyeye girdik. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden sert topu doksana astı. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Artık son düdük bekleniyor. Maç sona erdi. Bol gollü bir maç oldu.
Evet arkadaşlarım, maçımızı kazandık. Bundan sonra güzel bir konseptlerde içerikler gelebilir. Takip, abone olmayı unutmayınız. Bakalım hangisini seçelim. Aldım tane enerji paketi. seksen dakikada sınırsız bilet, X, uh tane hmm, yön bileti gelmiş. Bence bugünlük güzel bir konsept oldu. Şahin liderle oynadık. Maçı kazandık. Ve enerjimizin ödülü kazanmışız. Yok hayır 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 istemiyorum. Kapat kapat. Oha, etkinlik kazanmışız. Oo, yaşasın, ödül kazanmışız. Hemen şunu açalım aşk işliyorum. Aşk işliyorum ne ya? <laughs> Neyse. O sahneyi duymadınız, görmediniz, bilmiyorsunuz. Devam edelim. Güzel şeyler çıktı ama pek sıradan şeyler olduğu için e, sıkıntı olabilir. E, şunları da alalım. Action gerçekten çok güzel bir program arkadaşlar. O B S falan sıkıntı diğer programlara göre. En azından Action'da bir tek monte olduğu zaman video kaç dakika olduğunu görebiliyorsun. O kafi. Devam edelim. Ejder göz çıktı çıktı çıktı. Tamam. Şunu bir şekilde tamamlayacağız. Sıkıntı yok. Ödül sıradan paket açalım. Zayıf golcü. Tamam, çıktı çıktı çıktı. Forward. Kampon. Hemen şunu açalım, videomuzu bitirelim. Agresif golcü.
Ne çıktı? Agresif golcü. Şu tamamlandı. Daha tamamlanamadı. Bayağı çok eksikler var ya. Neyse arkadaşlar, tamamlayacak. Sıkıntı. Tamamlayacağız. Evet, konuşamadım. Sıkıntı yok. Ev kalabalık arkadaşlarım, kusura bakmayınız. Hadi devam edelim. Daha çok ailemle birlikte yaşıyorum. O yüzden kalabalık. Dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın. Şunları da açalım. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlarım. Kusura bakmayın. Aha, Şahin göz çıktı. Ejder göz çıktı. Hemen şunları da açıp bam. Aç, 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 aç. Gerçekten güzel şeyler çıktı ya. Aç baba. Bir tane maçın oyuncusu yapacağım arkadaşlarım. Sonra da videoyu bitireceğiz. İstiyorsanız maçın oyuncusuna geçelim, bitirelim. Maçın oyuncusu ücretsiz oyna. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Şunu seçmek istedim. Çok güzel şey çıktı. Güzel elmas. Hadi adet bilet. Şunu seçmek istedim. Çok güzel. Şunu seçmek istedim derken bir tane kırmızı kart yedik. Ee, hangisini seçeceğim acaba? Gözümü kapattım. Şunu seçtim. Sıradan paket geldi. Şu. Şu hedefim ondan onuncu bir şey uza ee, neydi? onuncu baraj'a ulaşmak arkadaşlar. Ondan sonra zaten videoyu kapatacağız. Ödüllerimizi alıp çıkacağız. Şunu seçmek istedim. Fazlası zarar arkadaşlar bu şeyin. Gerçekten fazlası zarar. Çünkü bu kumar gibi bir şey. Ee, gözlüğümü kapatıp şunu seçtim. Oha, mega paketi kaçırdım. Bir tane de şunu seçtim. Böyle seçtiğimiz seçtiğimiz devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane de oynayalım.
Hadi bir tane daha verelim ya. Verelim arkadaşlar elmas. Şunu seçtim. Allah'tan sonrakini seçmemişim ha. Ee, gözlerimi kapalı şunu seçtim. Allah ya. Tüh. Neyse çık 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 çık. Fava. Hadi be. Karakteri tamamladık. Süper. Bir tane daha varmış. Böyle hızlı hızlı geçtim arkadaşlarım, kusura bakmayınız. Devam edelim. Şimşek kulaklık. Zaten hep aynı şey çıkıyor. Karton, maske, maske, forma, gözlük. Tamam. Bu kadar da zaten. Evet arkadaşlarım. Aa, şuna da varmış. Şuna da alalım. Şuna da alalım. Şuna da almadan videoyu kapatmak olmaz. Oh oh yaşasın. X P geldi, X P. Başka var mı? Bir tane şu varmış. Evet arkadaşlarım. Bugünkü maçımız bu kadardı. Videomuz da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. A bientôt.